Evet değerli Hayvancılıkta Vizyon izleyicileri, reklamlardan sonra tekrar beraberiz. Ee, hocam, reklamlardan önce besleme ile ilgili konuda kalmıştık. Ee, evet, besleme ile ilgili sizin herhalde Gökhan Bey'le, Gökhan Bey'e, Mehmet Bey'e soracaklarınız var.
Şimdi e, öncelikli olarak niye burada konuşuyoruz bunu? E, bugünkü süt ortalamamız kaç mesela Mehmet Bey? Bir fikir olması açısından onu e, söyleyelim.
Şu anda e, gün itibariyle ortalamamız kırk nokta bir bugün itibariyle.
kırk, kırk nokta bir litre süt sağıyoruz.
Evet.
Şimdi bu ortalamamız bu.
Ortalamamız
Yani bunun içinde en az süt veren hayvanımızdan işte en
Evet.
En yüksek
yüksek süt veren hayvanımız da dahil bunun içine kırk nokta bir litre ortalamamız var.
mevcut, evet.
Şimdi bu bununla alakalı başarı anahtarlarına başlamıştık. Ee, dedik ki dışarıdan farklı bir şey yapıyorlar mı bunlar? İşte bir şey mi karıştırıyorlar yeme? Ondan sonra ne yapıyor bunlar? Bunlar inekler niye veriyor da bizim inekler vermiyor diyen üreticilerimiz olacak mutlaka. Şimdi biz de onu sorgulamaya çalışıyoruz. Aslında birinci sorguyu söyledik. Kuru dönemle alakalı ekstra bir besleme yapmıyorlarmış arkadaşlar.
Yap.
Ama doğru yemi, kuru dönem yemi kullanıyorlarmış. Onu da doğru miktarda veriyorlarmış. Bunu öğrendik. Bu cebimizde. Gökhan Bey dedi ki kuru dönemle alakalı ben sürü sağlığıyla alakalı aşıları da ağız sütüne geçecek antikorları, bağışıklık materyallerini içeren aşıları da hepsini de burada yapıyorum dedi.
Evet.
Bunu da koyduk cebimize. Şimdi sırayla gidelim, yeme öyle gelelim. Doğumla alakalı kaybınız nedir? Doğumda ne yapıyorsunuz? Kısaca onu anlatalım.
Tabii ki.
Doğumdan sonra bu hayvanın yediğine dönelim. Ne yiyor da bu hayvan bu kadar süt veriyor?
kırk, ayda bin iki yüz kilo süt veriyor.
O soruyu Rıza Dönmez soracak o soruyu zaten kırk nokta bir verdiniz de ortada buzağı olacak mı diye.
Ortalama.
O sorunun da cevabı hani diyorlar ya az sonra.
Evet, evet.
Az sonra kırk nokta bir litre süt alıp ondan sonra üremeyle alakalı durum nasıl kısmı da işte herkesin yaptığı gibi yapalım biz de. Az sonra bunun cevabını da alacağız herhalde sizden. Şimdi başlayalım. Doğumda, doğumu kısa geçelim ki beslemeye şeyimiz kalsın, zamanımız.
Tabii ki. Hı hı. Şöyle e, doğuma hayvanın rahat girmesi gerekiyor. Özellikle bu çok önemli bir durum. Bizim e, en önemli kısım burada. Yani hayvan deyince biz verimi asıl işte ayak sağlığı, rumen sağlığı, meme sağlığı ve uterus sağlığı bu hayvanlarda. Biz bunu dört bütünü ele alıyoruz.
Ee, Gökhan Bey azıcık şey, azıcık yavaş.
Yavaş. Heh, tamam.
Şimdi ne sağlığı? Önce konfor dedik.
Konfor, e, ayak sağlığı, evet, rumen sağlığı, işkembe sağlığı, e, meme sağlığı ve uterus sağlığından bahsettik.
Evet. Ondan sonrası ayak sağlığı, işkembe sağlığı, meme sağlığı, rahim sağlığı.
Evet.
Bu dört sağlık yönetimiyle alakalı. Evet.
Zaten sonuç e, ortada oluyor bu şekilde. E, biz hayvanlara işte onu söyleyeyim, atladık biraz önce. Kuruya çıkartırken biz bütün hayvanlara ayak bakımı yapıyoruz fonksiyonel olarak. E, eğer gerekiyorsa terapötik, hani tedavi edici bakımlarını yapıp o şekilde gönderiyoruz. Doğuma e, şu çok önemli bir nokta. İşte e, e, doğum kolaylığı olan boğalar, spermalar seçilip biz e, tohumlama yapıyoruz. Ki hayvan e, hiç müdahale olmadan Kendi kendine doğumunu yapsın ve doğumdan sonra görülen işte hem metabolik hem de enfeksiyöz hastalıklara karşı korumuş oluyoruz. Bunun e, ikinci bir noktası, biraz önce de uzun e, bayağı da bahsettik bundan. E, anyonik beslemenin zaten e, tamamen bununla ilişkili bir durum.
Doğru kuru dönem yemi kullanıyoruz. Bu kuru dönem yeminin etkilerini de zaten metabolizma hastalıkları, başta süt humması, gizli süt humması, subklinik hipokalsemi ile ilişkili problemleri görüyoruz.
Evet. Görüyoruz. Evet. Hı hı. Ve buna bağlı diğer problemleri ortadan kaldırmış oluyoruz.
Zaten metabolik problem, metabolik hastalıklar dediğimiz ketozis, şeker hastalığı, süt humması, metritler, mide dönmeleri, bunlar aslında birbirinin tetikleyicisi ve kardeşi.
Evet. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Hep yan yanalar. Bir hayvan ketozis olduysa abomazum deplasmanı, yani mide dönmesi olma insidensi çok daha yüksek.
Artıyor. Hı hı.
Bundan o beklenir zaten. Bir hayvan rahim iltihabı olduysa, iltihaplı bir hayvan zaten yeterince şey tüketmeyecek.
Evet. Kuru madde tüketimi olmuyor.
Kuru madde tüketmeyecek.
Evet.
Kuru madde tüketmeyen hayvanda zaten olan negatif enerji dengesi dediğimiz enerjinin eksik devam ettiği dönem daha da şiddetlenerek devam edecek.
Tetiklemiş oluyor. Hı hı. Evet.
Bu hayvan zaten şeker hastası da, ketozis dediğimiz hastalığa da yakalanacak.
Hastalığı yakalanmış oluyor.
Bu anyonik besleme yaptığınız hayvanların idrarlarına bakıyor musunuz, asitliğine?
Tabii ki e, biz her hafta e, onların ölçümünü yapıyoruz. İdrar pH'larına normal e, bir pH metre var. Çok herkesin hani te- temin edebileceği. Onlarla bakıyoruz. Olması gereken değerler var. O değer aralığındaysa tabii ki bu değer
Söyleyelim bu değerleri de. Olması gereken değerlerimiz altı nokta iki altı nokta sekiz aralığında.
iki altı nokta sekiz aralığında.
Sizdeki pH'lar.
Bizim altı nokta beş altı nokta altı e, ortalamayla gidiyoruz biz genelde. Hani bununla da ilgili herhangi bir problemimiz yok. Zaten e, doğumdan sonraki e, süreç bize bunu gösteriyor. Hem işte retensiyon, metrit, ölü doğumlar özellikle e, dikkat çekiyor bazı durumlarda. Hani e, bazı işletmelerde ben buna şahit oldum. yüzde on beş, yüzde yirmilere kadar kayıplar oluyor.
Burada eşini atmamayla alakalı sıkıntımız ne alemde?
Retensiyon e, problemimiz şöyle. Eğer hayvanda herhangi bir problem yoksa ve kendisi doğumunu yaptıysa, müdahale edilmezse ve e, ikizlik durumu bu konuda çok önemli.
Evet.
Bunu da içermiyorsa hayvanlarda bizim retensiyon oranımız yani yüzde beşin altında. Ama bizim burada şöyle bir durum var. İkizlik oranımız e, biraz e, istenilen değerin dışında. Normalde işletmelerde yüzde beş istenir. Bizim yüzde on bir ikizlik oranımız var burada. Buna bağlı retensiyon yaşadığımız hayvanlar oluyor. Ama bireysel.
yüzde on bir ikizlik oranımız var.
Evet.
Evet. Bununla alakalı da ayrıca konuşmak lazım e, abi. Hem genetiğin etkisi hem beslemenin etkisini e, ondan sonra e, mutlaka değerlendirmek lazım herhalde.
Tabii çok.
Tohumlama zamanıyla alakalı kısımları da konuşmak lazım. İstenen bir durum değil açıkçası bu de, durum.
Evet, kesinlikle.
Ee, yani işte ikişer tane buzağısı olması tabii ki karlı, efektif görünebilir ama ikiz doğuran bir hayvanın işte eşini atmamasıyla başlayan problemler e, bazen işte annenin kaybıyla alakalı sıkıntılar da oluşturabilir.
Hı hı. Evet.
Bunu da bir pro
Doğan, doğan dişilerde e, dişi buzağı dişi erkek.
dişi erkek, dişi erkek doğumlarda işte infertil doğurma, doğurma yeteneği olmayan hayvanlar olabilir.
Frimartin dediğimiz kısım. Hı hı.
Bir programda Rıza abi aslında şeyi konuşalım. Zaten bir döl verim programı yapacağız. İkizlik oranını da arttıran sebepleri de e, bu vesileyle bir gün konuşalım.
Evet, evet.
Doğumdan sonra nasıl besliyoruz? Asıl kısmı burası bu hayvanlar.
E,
Fresh dediğimiz erken dediğimiz er, yapıyor muyuz burada?
dönem beslemesi evet ayrı tutuluyor e, orada.
Evet.
Normal hani biraz daha kontrollü gidiyoruz biz burada. Hani hem hayvanı çok fazla zarar vermeden işte dediğiniz gibi hayvanın çünkü doğuma on gün kala bir kuru madde tüketimi düşmeye başlıyor. Bu süreç doğumdan on beş yirmi gün sonraya kadar e, ilave ediyor ki bu hayvan dönemde süt vermeye aniden başlıyor. Negatif enerji dengesine giriyor. Biz bunu tetiklemeden hayvanı sağlıklı bir şekilde laktasyonu hazırlamamız için bu dönemdeki beslemeyi yapıyoruz.
Kaçıncı günde hayvanlarımız pik verimine çıkıyorlar burada? Öyle bir verimiz Gökhan Bey çiftlik için var mı elinizde?
Bizim e, beşinci haftada bizim hayvanlarımız pike ulaşmış oluyorlar. otuz beşinci günde.
otuz beşinci günde pike ulaşmış oluyorlar.
Evet. Pike ulaşmış oluyorlar. İşte biz bu sürece kadar hayvanları destekliyoruz açıkçası ve aslında biz bunlara biraz daha özen gösteriyoruz. Çünkü her gün işte bunu hayvanların kontrolü oluyor. Bu kontrollerde işte hayvanın dışkısı, e, hayvanın yem tüketip tüketmediği, rumen dolgunluk skoru e, skorlaması yapılıyor. E, hayvanlarda işte ilk beş gün özellikle ve onuncu günde o altı, yedi, sekizi boş geçip işte uterus enfeksiyonlarına karşı muayenesi yapılıyor. İşte e, negatif enerji dengesini gösteren bazı şeyler var. Çok basit uygulamalar var. Biz buradan keton cisimciklerine ya da beta hidroksibütirik asit muayenesi yapıyoruz. O şekilde bir yönetimimiz oluyor ve vücut sıcaklığı kontrolü burada önemli. Yani hayvanın işte herkes bunu anlar. Aslında yetiştirici biz daha biraz daha hayvanlarıyla içli dışlı. Çünkü biz burada bin hayvanla, bin inekle uğraşıyoruz. Onlar da beş tane, on tane, yüz tane hayvan biliyor. Ki onlar bizden hayvanları daha iyi tanıyordur. İşte hangi hayvanın yem yediğini, hangi hayvanın işte keyifsiz olduğunu anlayan insanlar çok. Yani işte bu durumlarda çok fazla aslında müdahalede bulunmadan hemen e, veteriner hekimle irtibata geçip tedaviyi erken başlatması gerekiyor.
Şimdi ana nokta burası. Aslında şimdi Mehmet Bey'e soracağız. Ee, Mehmet Bey ne yiyor? Biraz önce kuru dönemi sorduk.
Hı hı.
Sağmal ineklerimiz de ne yiyor'yu soracağız. İnsanlar tabii şey bekliyor böyle işte dedik ya sihirli değnek bekliyor.
Evet.
Biz de göstereceğiz o sihirli değneği beraber. Aslına bakarsanız problem şurada başlıyor. Bizim insanlarımız da işte seminerlerimizde de Rıza abi de ben de sürekli söylüyoruz. Doğumdan sonra hayvanlar işte balon gibi sönüyor. Bizim şey cümlemiz bu.
Evet.
Ee, bu durumu ifade eder cümlemiz bu. Fakat burada konuşacağımız bir tane hastalık var. O da ketozis, şeker hastalığı, süt humma, şey, e, gizli şeker, subklinik ketozisle alakalı konuşmamız gerekiyor.
Ketoz. Hı hı.
Aslında hayvan yem yemediğinde o negatif enerji devam ediyor.
Evet.
Fakat bu keton cisimcikleri dediğimiz cisimcikler artık oluştuğunda ve yükselmeye başladığında bu ayrıca bir daha iştah kaybı oluşturuyor hayvanda.
Hı hı. Evet, kesin.
Yani hayvan zaten eksik tüketiyordu.
Kuru madde tüketimi baskılıyor.
Bu işte ketonlar da yükseldi vücutta.
Hı hı.
Artık bu hayvan istese de
Yiyemiyor.
Yem tüketimi var.
tüketmiyor. Bu kısır döngü devam edip duruyor. Bu kısır döngüye zamanında müdahale etmek.
Müdahale etmek önemli.
Bence üçüncü anahtar cümlede bu, bu hayvanlara yem yedirmek.
Evet.
Rumen dolgunluk skorunu ilk programımızı yaptığımızda Ballıpınar Çiftliği'nde geçip hayvanların başını anlatmıştık.
İşkembe dolu mu boş mu?
Evet.
Yemlemenin kaçıncı saatinde bu işkembeler ne durumda? Bunu köylümüzde, çiftçimizde, işletme sahibimiz de gözüyle görebilir.
Evet.
Ben yemi döktüm, dört saat sonra ne oluyor? beş saat sonra durumun ne olduğunu rahatlıkla ölçebilir ve görebilir.
Takip edebilir.
Buradaki bence en önemli anahtar gözlem. İyi gözlüyorsanız daha erken müdahale edebiliyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
Şimdi ana mevzulardan başına gelelim. Şimdi kırk nokta bir litre ortalamamız var. Ee, Mehmet Bey, ne yediriyoruz bu hayvanlara? Bu yemi nasıl hazırlıyoruz? Nelere dikkat ediyoruz? Sizden onları dinleyelim.
Şimdi fresh dönemle başladık. İsterseniz fresh dönemin beslemesinden bahsedeyim. Ee, fresh dönem hayvanlarına ne veriyoruz? Ee, öncelikle bizim kendi hazırlattığımız, özel bir yem firmasına hazırlattığımız bir yem karışımımız var.
Kendi rasyonunuz var yani.
Şimdi,
Belli bir özel yem rasyonumuz var.
Evet.
şimdi bu özel yem rasyonu dediğimiz rasyonu ben biraz önce gördüm.
Evet.
Evet.
Özelliği şu, onu anlatalım. Bunun içinde ekstra bir şey yok.
Yok.
Hı hı.
Sadece fabrikadan gelen yemin sürekli istenen değerde olması için
Evet.
Sabit rasyon.
sabit bir rasyon var.
Evet.
Bunu anlatalım.
Evet, sabit rasyon.
Şimdi özel bir rasyon deyince
Hı hı. Yani <laughs> yok, hayır, hayır.
Herkes çok özel bir şeyler mi yapıyorsunuz?
hayır, sadece formülü belli.
Evet.
İçinde, içindeki mısırı, soyası, ayçiçeği, ondan sonra mısır kepeğinin,
Stan Hı hı. Evet. Hı hı.
Gri kepeği, evet.
işte tuzunun belli olduğu hiç değişmeyen bir resim şey var, bir rasyon var.
Evet.
Kesinlikle.
Fabrika yemi. Fabrika yemi, yeminin değişmezliği özel kısmı.
Evet.
Bunu anlatalım,
Hı hı.
Standartizasyon aynen çok önemli.
söyleyelim mutlaka. Standart bir fabrika yemi
Hı hı, evet.
Evet.
geliyor bize.
Ee, o yemden kullandığımız miktarı söyleyeyim. Ee, yonca, sılaj o şekilde gideyim isterseniz. Kuru dönemde yaptığımız gibi. Ee, on bir kilo yedi yüz elli gram, yedi yüz elli gram. Ee, başta bunu söylerken şunu da belirteyim. Biz tek öğün yemleme yapıyoruz. Burada, e, söyleyeceğim rakamlar yüksek gelebilir. Hani, e, iki öğün yemleme yapan
Günlük besleme o zaman, evet.
Total aynen günlük.
total günlük rasyonu söyleyeceğim ben size. on bir kilo yedi yüz elli gram, e, bu söylemiş olduğum fabrika yeminden kullanıyoruz.
Peki Mehmet Bey, ben araya girip bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bu özel fabrika yeminin tabii içeriğini, formülasyonunu vermeyebilirsiniz ama protein enerji
Hı hı.
yirmi dört.
yirmi dört.
oranını e, heh, onu verirsek en azından e, standart tabii önemli şeyler ama on bir kilo yedi yüz elli gram şu protein şu enerjideki
Hı hı. yirmi dört protein, üç bin iki yüz enerji.
enerji. Evet, buyurun.
Ee, o yemden on bir kilo yedi yüz elli gram kullanıyoruz. Ee, bunun haricinde bir kilo mısır, bir kilo iki yüz elli gram soya kabuğu, e, yarım kilo hayvan başı bypass yağ, e, on altı kilo slash, beş kilo da yoncamız var.
Şimdi burada araya gireceğiz.
Tabii.
Ee, on altı kilo yonca var, saman yok.
on altı kilo
on altı
Şey,
on altı
kilo
silaj,
sıra.
on altı kilo silaj var, beş kilo yonca var, saman
slash, beş kilo yonca,
saman yok.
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 saman yok.
Yani samansız bu hayvan beslenebiliyor.
Besleniyor.
Bu birincisi. İkincisi, ya hocam on altı kilo sılajı bir söyleyelim.
Hı hı.
Buradaki sılajımız otuz otuz
dört kuru
otuz dört kuru madde, otuz
dört kuru maddeli, otuz bir buçuk
Bir buçuk.
bir buçuk nişasta.
Evet, son gelen ölçümler bu şekilde.
nişastalı bir, e, evet, otuz bir buçuk nişastalı bir mısır sılajımız var.
Kaliteli bir
Şimdi buraya gelelim. Asıl mesele burada.
Evet.
Yani bu hayvana işte on iki kilo, on üç kilo, on bir kilo, on kilo fabrika yemi veya işte kesik yem karmasından ziyade bizim elimizin altında otuz dört kuru maddeli, otuz
fabrika yeminin aynen.
otuz bir nişasta.
bir buçuk nişastalı bir, e, sılajımız var.
Sılajımız var.
Sılajımız var.
Evet.
Ondan sonra.
Buna silaj demek biraz ayıp oluyor. <laughs>
<laughs> Evet, gör-, gördük, gördüklerimizin yanında, e, gördüklerimizin yanında tabii bunu ayıp oluyor. İşte asıl meselelerden bir tanesi,
Püf noktası burada.
Kaliteli kabayı.
Evet.
asıl anahtarlardan bir tanesi bu. Bu anahtar.
Burada, burada tabii en vurgulayıcı bir konuda e, birçok beslemeci arkadaşımızın e, bile dile getiremediği, hele üreticinin hiç düşünmediği samansız besleme.
Evet, bu T M R'de saman yok.
Evet.
Yok.
Yani bu çok tabii e, önemli. Hani bizde Türkiye'de hala yıkılmayan bir zihniyet var ya, saman olmazsa bu iş olmaz.
Saman olmadan hayvan olmaz.
İşte saman fiyatı şöyle, bu iş böyle falan diye.
Evet.
Demek ki saman olmadan bu iş çok da güzel oluyor. Diğerleri iyi olursa tabii ki.
Şimdi dedik ki anahtarları veriyoruz, böyle sihirli değnek arıyorlar. İşte Holstein herkeste bulunabilecek bir Amerikan genetiği burada devam ediyor üretilmeye.
Evet.
Ondan sonra kuru dönemle alakalı ekstra bir şey yok ortada. İyi yönetim var ama ondan sonra ama elde ne var?
İyi yönetim.
İyi kaliteli bir kaba yem var.
Kaba yem, silaj var.
Sılajın zaten hazırlanışında Mehmet Bey herhalde başından sonuna kadar burada duruyor.
Hı hı. Evet.
Ve e, biraz sonra rica edeceğim Mustafa'dan, Alper'den mutlaka sılajın kesilip alındığını gösteren bir görüntüyü de eklesinler e,
O çok önemli.
Evet.
burada. Bununla alakalı neler söyleyeceksiniz?
O çok önemli. Hani tek düze bir şerit şeklinde bir kesim her zaman önemli. Yani sılajın kesilerek alın-, alınması çok önemli. Mümkün mertebe, e, havayla temasını, yani, e, hep söylenen bir şey vardır. İşte bir insan geldiği zaman sılaj kuyusunun önüne saklanamayacağı şekilde, bizim onu göremeyeceğimiz şekilde kullanılması lazım, kesilmesi lazım tarzı bir söyleyiş hakimdir. E, biz de ona dikkat ederek kullanmaya çalışıyoruz. Mümkün mertebe kullanacağımız kadarının kısmını açıyoruz. Üstünü mümkün olduğunca az bir şekilde açıyoruz. Hani bir günlük, iki günlük o şekilde kullanıp tekrar akabinde tekrar ilerleye ilerleye bu şekilde devam ediyoruz.
Sılajı keserek kullanıyoruz.
Keserek kullanıyoruz.
Zaten, zaten bin hayvan hani on kilo ortalama olsa, kurusu olsa busu günde zaten on ton e, silaj açıyorsunuz veya kullanıyorsunuz yani.
Silaj tüketimi.
yirmi altı ton civarı bir sılaj tüketimimiz var günlük.
Var. <laughs> Günlük.
Evet.
on altı ton şeyde olur zaten. Bin hayvan on altı kilo, on altı ton burası.
Doğru, on altı kilo. Doğru, doğru.
Gençlerle
Gençler
Gençlerle beraber.
beraber vesaire.
gençler ben onları hesaplayamam. Doğru, yirmi altı ton e, Silaj kullanıyor.
İşte ya, e, Sılaj kullanımı var iş, işletmenin. Benim takdir ettiğim ikinci mevzuya gelelim. Ee, şey bitmeden önce. Birçok işletmede biz işte bu T M R çok kalın olmuş. Bu T M R'yi, bu toplam yemi, bu karmayı bu hayvan nasıl yiyecek arkadaş diye.
Evet.
İşte Burhanettin Hoca da ters bir adam, böyle çiftliğe gittiğinde falan şey yapamıyor. Hayvanlara acıdığı için patronlara kızıyor genelde. Burada kızacak bir şey bulamıyorum ben her geldiğimde. Ee, bu da büyük bir başarı. Bunu bununla alakalı konuşalım biraz da. Bu partikül büyüklüğünü siz mi denetliyorsunuz? İşçileriniz biliyor mu bu işi? Nasıl sunuyorsunuz hayvanların önüne?
Şimdi dönem dönem bıçaklardan kaynaklanan bir rahatsızlığımız yaşanıyordu. Ama e, biz bunun da önüne geçtik. Sağ olsun e, patronlarımız da, işverenlerimiz de bu konuya hassasiyet gösteriyorlar. E, bu şekilde devam ediyor. E, işçilere de belirli bir eğitim, çalışan arkadaşlarıma diyeyim, ben işçi demekten pek şey yapmıyorum. E, çalışan arkadaşlarımıza da anlattığımızda onlar da hassasiyetle eğiliyorlar. Yani bu şekilde bir görüntü ortaya çıkıyor. E, Penn State yem eleğimiz zaten mevcut. E, dönem dönem elemelerimizi de yapıyoruz. O şekilde ölçümlerimize de bakıyoruz. Neredeyiz, nereye gidiyoruz? O şekilde takibimizi de yapıp
Hayvanın ağzına layık bir e, po-,
ver,
Rasyonda vermiş oluyoruz.
po-, porsiyonda
verebilmişiz mi?
Evet.
yemi sunmak için gerekli mücadele yapılıyor.
Evet.
Ben bunun için de e, hakikaten elinize emeğinize sağlık e, diyorum sizlere. Bu az sonra kısmına gelelim mi Rıza abi?
Evet.
O mevzu sen, sana bırakıyorum orada sözü. kırk nokta bir litre ortalama. Asıl sorguya gelelim şimdi.
Şimdi, şimdi ben ondan önce gene hani tabii söylemeye de bilirsiniz de tabii belli gruplara ayırıyorsunuz işte kilogramlara göre.
Evet. Hı hı.
Üst grubunuzun da ortalamasını alma şansımız var mı? Söylemeye de bilirsiniz dediğim gibi yani.
Yani ortalama olarak hani verebilirim şöyle.
Evet.
E, biz bunları dediğiniz gibi gruplara ayırıyoruz.
Tabii.
Buradaki en önemli nokta da birinciyi doğurmuş hayvanla iki ve üzeri daha fazla doğum yapmış hayvanların ayrı gruplarda olması gerekiyor. Kesinlikle yani, çünkü bu hayvanlar hiyerarşik olan hayvanlar. Birbirlerinin kuru madde tüketimini, yem tüketimlerini baskılayan hayvanlar. Sürünün içerisinde güçlü olan hayvan, zayıf olan hayvanı her zaman hem yemde hem suyun başında kovalıyor. Yani buradaki başarının en büyük anahtarlarından birisi de odur. Biz birinci bu doğum yapmış hayvanlarla iki ve üzeri yapmış, doğum yapmış hayvanları ayırıyoruz.
Şimdi burada şunu ben açıklayayım Gökhan'cığım.
Hı hı.
Ya da benim dilimle anlatayım önce.
Tabii ki.
Birinci doğum hayvanın verimi çok iyi dahi olsa ikinci ve üçüncü doğumda yapan hayvanlarla aynı süt verimini bile veriyor olsalar aynı padokta yer aldırtmıyoruz.
Kesinlikle. Evet. Almıyorlar. Hı hı.
Cümle bu.
Evet.
Şimdi demek ki ikinci ve üçüncü doğumda olan hayvanlarımızın çoğunlukta olduğu padoklarımız var.
Evet.
Evet, devam ediyorum.
Şöyle söyleyeyim, hani dediniz ya işte e, verimi yüksek bile olsa diye. Şöyle söyleyeyim, ben size üç tane şu anda birinci laktasyon grubumuz var bizim ahırlarda. E, aynı rasyonu tüketiyorlar bu hayvanlar. İşte grup ortalamaları otuz iki litreye veren de var, otuz sekiz litre veren de var hayvanlarda. Ve hani işlerinde bunların hani e, genetik kapasitesi iyi olan, işte kuru madde tüketimi fazla olan hayvanlar elli litreye kadar da çıkabiliyor açıkçası.
Birinci laktasyon.
Evet. E, o yüzden hani hayvanın önündeki rasyonun içeriği nasıl olursa olsun, hani çok kötü olmadığı sürece, yani iyi bir şekilde yönetildiği sürece hayvanın kapasitesi varsa bu yemle de o ortalamayı yakalıyor bu hayvan. Ee, sorduğun soruya gelelim. Oradaki ortalamamız da şöyle elli altı litre ve elli yedi litre ortalamaya sahip grubumuz var. Biraz önce de görüştük zaten. Acaba hani altmışa zorlayabilir miyiz bu hayvan?
Ortalamayı.
Evet.
Evet.
Onun peşindeyiz şu anda.
Anladım Gökhan'cığım, seninle anlaşamayacağız biz.
Şimdi ben şeyi bunu söylerken e, biz e, bir saat, bir buçuk saat kadar beraber oturduğumuzda formülasyonları, rasyonları beraber işte çek edip istişare ettik daha doğrusu.
<laughs>
Ettiğimizde çok gördük ki işte elimizde sihirli değnekler yok. Ama yaptığımız işi e, çok düzgün yapıyor arkadaşlar. E, iyi takiple yönetiliyor bu iş. E, son beş dakika işareti geldi.
Evet, geldi.
Bu az, az sonra az sonra
O yüzden ben Gökhan'a vurucu soruyu sorayım. elli altı, elli altı elli yedi litre ortalamalı ikinci, üçüncü laktasyondaki hayvanlarımızı gebe bırakabiliyor musunuz?
Evet. Kesinlikle e, o konuda çok e, hassasız.
Ve nasıl gebe bırakıyorsunuz?
Bizim e, doğumdan sonra belli bir sürecimiz var. Gönüllü bekleme süresi. Her işletmenin zaten kendi takip ettiği süreçtir. Bu sürece geldiğinde hayvan bir protokole giriyor. İşte bu e, hormon uygulaması yani illaki yapılıyor bu hayvanlarda. Şöyle yapılıyor. Üreme üzerine kesinlikle hani halk sağlığına zararı olmayacak şekilde hormonlar zaten piyasada mevcut.
senkronizasyon diyelim biz ona.
Senkronizasyon için evet. Üreme üzerine sadece hayvanlarda.
Evet, o daha üreme ile alakalı bir senkronizasyon uygulanıyor.
Hı hı. Evet, onlar uygulaması başlıyor. E, bu hayvanlara altmışıncı gün ya da altmış beşinci gün işte hayvanın doğum süresi haftada bir yapıldığı için ilk tohumlaması yapılmış oluyor. Bu hayvanlar da bizim burada iki e, kızgınlık arası süre on sekiz gün. E, biz bunları çok iyi takip ediyoruz. Hem kızgınlıkçımız var hem sistemden takip ediliyor. İşte ikinci tohumlamada, üçüncü tohumlamada bu hayvanlar gebe kalıyor. Bunların her birinin bir oranı var. İşte birinci tohumlamada gebe kalan hayvan sayısı, ikinci onları işte bütün işletmeler kontrol ediyordur. Ee, şöyle bir alt grubu var. Onlar şu anda pik grubu ve bu e, senkronizasyona aldığımız gruplar, söylediğim grup. Onların akabindeki grup elli dört elli beş litre bandında süt veren bir grup ve bu grubun yüzde yetmiş beşi şu anda gebe.
yüzde yetmiş beşi gibi. Yani şeyde işletme bazında da o zaman bu ortalamayı baz alabiliriz. Yine yetmişin üstünde, yüzde yetmişin üstünde bir
Kurularla birlikte aldığımız zaman altmış beş e, gebelik başarımız var.
evet, evet bu kırk nok yani bu ne demek? kırk nokta bir litre süt alan bir işletmede iyi yönetilirse doğru besleme rejimiyle işte yüzde yetmişlere varan bir gebelik oranı da rahatlıkla e, sağlanabiliyor
Yüzde
Evet.
demek. E, süt yağı, süt proteini ile ilgili bize mutlaka soru gelecek. Bu bir bant yayını.
Hı hı.
Onunla alakalı da e, bilgi verirseniz nedir ortalama süt yağı ve süt proteinimiz?
Tabii ki. Şöyle biz e, ondan ziyade zaten bütün firmalar e, baskı yapıyor açıkçası. Şöyle yapıyor. İşte süt yağlarınız e, bizi şey yapıyor, e, düşük geliyordu. Ama bu ortalamalarda hani kimse alamaz ki dört süt yağı olsun. Hani bu konu kesinlikle zaten şey değil. Çünkü Holstein'lerin bir kapasitesi var. Zaten üç nokta Hı hı.
Yok, biz sizin işletmeniz için soruyoruz.
Onu da söyleyeyim. Bizim işletmemiz ortalaması şöyle. üç nokta yedi ile üç nokta sekiz arasında bir e, süt yağı oranı geliyor.
Çok güzel. Süper.
İlk etapta biz e, şeyle karşı karşıya kaldık. Hani bu kadar yoğun bir şekilde besleme üç nokta altı gibi, yani üç altı üç altmış beş gibiydi. Bunun da hani çok fazla e, şey yapmadan bu işte soya kabuğu biraz önce bahsettik.
Selüloz kaynakları, lif kaynakları, iyi lif kaynakları.
Selüloz kaynağı olarak, lif kaynağı, evet. Bununla bir de işte bypass yağ e, yardımıyla bu yağ oranlarını görüyoruz. Yani şu anda sahibiz.
Evet, ben toparlayayım isterseniz Rıza abi.
Toparlayalım hocam. Evet, toparlayalım.
Ee, bugün aslında şunu gösterdik üreticimize Rıza abi. Ee, bu işteki tek sihirli değnek var. O da iyi yönetim,
İyi kadro.
iyi kadro, iyi genetik ve iyi biyogüvenlik. Başka da bir sihirli değnek aramanın manası yok.
Uygulamış.
Bu bütün hayvanlar benzer şeyleri tüketiyorlar. Eğer elinizdeki lif kalitesi, kaba yem kalitesi iyi ise, hayvanınıza sağlık yönetimiyle alakalı yönetimleri yapıyorsanız, yani Holstein bakma kültürünüz de varsa sizin, bunu çok önemseyerek söylüyorum.
Evet. Hı hı.
Ee, Yılmazların elinde bir sihirli değnek yok bundan başka. Ama ben sihirli değneği söylüyorum şimdi, gizlediğim şeyi. Burada çok ciddi bir özveri var. Hepinizin eline sağlık, yüreğine sağlık, emeğine sağlık. Ülkeye kat, sağladığı katma değer içinde Süleyman Beylere, Mehmet Beylere, Fatih Beylere, işverenlerinize, yatırımcılarınıza da ayrıca teşekkür ediyoruz biz Hayvancılıkta Vizyon'un vizyon olarak. Sizinle beraber olmak çok güzeldi bugün, çok keyifliydi. Rıza abi yaşından dolayı şey yapıyor, hep vurgu yapıyor, benim üstüme de vuruyor. Rıza abi, ben bir alt jenerasyonum. Benimle gurur duyduğunu zaten biliyorum. Ama benim kardeşlerim de bizden daha iyi olma yolundalar. Onlarla ayrıca gurur duyuyorum. Son sözü yine sana bırakıyorum. Kapanışı da sana bırakıyorum.
Ee, bizi buraya davet ettikleri için ve karşıladıkları için misafirperverliklerine şahsınızda e, işletme sahiplerine de teşekkür ediyorum. Ee, burada bugün e, şunu yaşadık. Aslında bu en sevindirici yanı bu. E, Holstein'in e, sahip çıkılması gereken bir hayvan olduğunu sayenizde vurgulayarak tekrar bir daha anlattık. kırk litre ortalamalı bir işletmenin her zaman ayakta durabileceğini, her daim para kazanabileceğini, sütün sıkıntılar bile geçirse bu işletmenin para kazanabileceğini vurgulamanız e, Holsteinci arkadaşlara bir ışık tutmuştur. O yüzden e, bir daha teşekkür ediyorum. E, hocamın dediği gibi genç arkadaşlarımızın konuya bu kadar sahip olması sizin de arkanızdan gelecek olan genç arkadaşlara ışık tutuyordur. O yüzden şahsınıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ve e, Köy T V izleyicilerle e, Tavşanlı'dan e, seslenmenin, böyle bir çiftlikten seslenmenin mutluluğuyla e, alas bağladık diyorum. Başka bir programda tekrar bir arada olmak dileğiyle.